Türkçe olarak sınıfı aşağıdan indirebileceğinizi unutmayın. Biz de hemen Rogue'a başlayalım. Rogue'un şimdi iki tane seçeneği var Daggerheart'ta, tamam mı? Bir tanesi böyle işte karanlıklarda takılan insanları e, suikast, assassination tarzı benzeri şeyler gerçekleştirebilen böyle bir Assassin's Creed benzeri. Bizim o hep bildiğimiz Rogue. İkincisi de Syndicate dediğimiz böyle biraz daha mafyavari, kartelvari, böyle sendika diye çeviriyor aslında Türkçe ama biraz o tarz bir Rogue. Şimdi bize verdiği iki tane domaini var Rogue'un. Bunun sebebini zaten anlayacaksınız birazdan. Midnight ve Grace, yani gece yarısı ve zerafet, tamam mı? Zerafet biraz daha böyle e, mesela kendi kılığınızı değiştirmeyi, bir yerden bir yere giderken, girip çıkarken, Bard'ların da ortak, yani Bard'larla ortak, öyle hayal edin. E, girip çıkarken size yardım olabilecek bir şey. Ufak tefek çeşitli büyüleri var. Ufak tefek sosyal özellikler veren kartlar falan var. Ama biz şimdi devam edelim. Şimdi evasion'ımız, kaçınma bonusumuz, yani armor class'ımız aslında teknik olarak A C'miz on iki, tamam mı? Evasion'ımızın on iki olması bizim için iyi. Çünkü e, evasion'ımızı arttıran zırhlar giydiğimizde gittikçe bu artacak ve D M'in bize vurması, yani Dagger Master'ın bize vurması azalacak, şansı azalacak. Başlangıç can puanınız altı. Aşağılara yakınsınız. İşte Bard'ın falan beş can puanı var. Tabii ki bir gardiyan değilsiniz. Ama fena değil. altı can puanı fena değil. Başlangıçta seçebileceğiniz sınıf eşyalarınız ise ya bir sahtecilik aleti ya da bir tırmanma kancası olabilir artık. Hangisi sizin karakterinizin geçmişine uygunsa onu seçersiniz. Şimdi Rogue'un sınıf özelliğine geldik. Alt sınıf fark etmeksizin bütün Rogue'lar bu özelliği kullanabiliyorlar. Peki bu ne? Bunu Durularla oynadığımız One Shot'ta da kullandım. Bu bir kaçış mekaniği. Yani düzenbazın sıyrılışı, yani Rogue's Dodge. üç hope harcayarak evasion'ınıza, yani kaçınma bonusunuza artı iki ekliyorsunuz. Mesela diyelim ki on iki hiçbir şey giymiyorsunuz zaten. on iki on dörde yükseliyor. Ta ki ne zamana kadar biliyor musunuz? Ta ki siz bir saldırı tarafından tutturulana kadar. Yani bir yaratık size vurmayı başarana kadar. <clears throat> Bunu başardığında ne oluyor? Ne yazık ki bonusunuz bitiyor. Ama hiçbir saldırı size isabet etmezse bir sonraki restinize kadar bu sürüyor. Ya yaratık bana saldırdı. üç hope'um hala var. Çünkü sabahtan beri hope'la zar atıyorum. Bunu bir daha aktif edip tekrardan artı iki evasion kazanabilir miyim? Kaçınma. Evet, kazanabilirsin. Bir de sınıf özelliğimiz cloaked, yani pelerinli olmak. Peki bu ne anlama geliyor? Normalde gizli, hidden olacağımız bir şeyde bunun yerine cloaked oluyoruz. Yani pelerinli gibi oluyoruz böyle. Bu gizli durumunun bize sağladığı avantajlara ek olarak aynı zamanda bizim gizli saldırı, sneak attack vurmamızı sağlıyor ve düşman normalde bizi görebileceği bir konuma gelse bile hareketsiz kaldığımız sürece bizi göremiyor. Sadece saldırı yaptığımızda görünür oluyoruz ya da biz turumuzu bile isteye düşmanımızın görebileceği bir yerde bitirdiğimizde artık görünür oluyoruz. Peki sneak attack nedir? Arkadaşlar, sneak attack müttefikimiz varsa düşmanımızın yanında ya da biz pelerinli durumdaysak, cloak durumdaysak ekstradan hasar vermemizi sağlıyor. Bu hasar e, bazı D altılar. Tier birde, yani birinci seviyede normal bir D altı.
Seviye iki ile dörtteyken tier iki yani kademe ikiye yükselmiş oluyor karakter gücümüz. iki D altı oluyor. üçe geldiğimizde üç D altı, dörde geldiğimizde dört D altı oluyor arkadaşlar. Yani sneak attack zarınız gittikçe artacak. Peki gelelim alt sınıflarımıza. Nightwalker. Şimdi Nightwalker biraz daha böyle gölgeden gölgeye ışınlanan, karanlıkların içerisinde takılan bir rogue arkadaşımız. Peki verdiği özellik ne? Verdiği özellik şu: Shadow Stepper özelliğimiz var. Yani biz gölge adımı atabiliyoruz. Diyelim ki böyle bir hafif gölgeli olabilecek bir ortamdayız. Bir yaratığın gölgesine girdiğimizde ya da normalde karanlık bir yere girdiğimizde Shadow Step özelliğimizi kullanıp bir stres işaretleyebiliyoruz. Bu bizim slotumuz gibi oluyor artık. Stres slotumuzu işaretliyoruz ve bunu yaptığımızda uzak menzildeki bir yere şak diye ışınlanıp oradan ortaya çıkabiliyoruz. Orada ortaya çıktığımız zaman cloaked oluyoruz. Yani eğer ki saldırırsak ekstradan hasar vereceğiz ya da hiç saldırmaz ve beklersek bu adam <laughs> nereye gitti diye düşmanlarımız şaşıracaklar. Gelelim uzmanlık özelliğimize, yani specialization feature'ımıza. Şimdi burada bize diyor ki spell cast roll at. Ben size demedim ki bu büyüleri neyle kesiyor arkadaşlar. Bu rogue büyülerini finesse ile kesiyor. Yani el çabukluğu ile kesiliyor büyülerini yapacağı zaman. Eğer ki on beşte başarılı olursanız siz şöyle yapabiliyorsunuz. Bir anda karanlık bir bulut ortalığı kaplıyor ve bu bulutun içerisindekiler dışarıyı göremiyor, dışarıdakiler içeriği göremiyor ama siz burada cloaked sayılıyorsunuz. Yani birisine saldırırsanız sneak attack vurabiliyorsunuz. Bir de adrenalin özelliğimiz var. Vulnerable durumdayken hasar zarlarımıza seviyemizi eklemeye yarıyor arkadaşlar. Şu anda uzmanlığımızı beşinci seviyeden itibaren alabiliyoruz eğer ki seçersek level up'ta. Dolayısıyla siz şu anda beş hasar ekleyebiliyor olacaksınız vulnerable olduğunda. Peki nasıl ben isteyerek vulnerable olabilirim? Bütün stres slotlarınızı doldurursanız vulnerable yani savunmasız olabilirsiniz arkadaşlar ve bu sayede daha fazla hasar vurursunuz ama eğer ki bir stres slot işaretlemeniz gerekirse can işaretlemeniz, yani H P slot işaretlemeniz gerekir. Bunu da unutmayın. Mastery feature ise akıl almaz derecede iyi. Çünkü niye? Shadow Step vardı ya bizim, o artık o yükseliyor ve Fleeting Step diye bir şey oluyor. Normalde biz Shadow Step'i uzak yere kullanabiliyorduk. Fleeting Step'i biz very far, çok uzak bir yere diye böyle artık haritanın bir köşesinden diğer köşesine ta uzağa kadar kullanabiliyoruz. Biliyorsunuz ki Daggerheart'ta menziller pek fazla yok. Very far bizim için on üç ya da daha fazla kare anlamına geliyor normal şartlarda, eğer ki karelerle, feet'lerle falan oynuyorsanız arkadaşlar. Dolayısıyla haritadaki her yere ışınlanabiliyor olacaksınız teknik olarak. Bir de sizin evasion yani kaçınma skorunuz artı bir kalıcı bonus kazanıyor. Ustalık özelliğimizin verdiği diğer bir özelliğimiz bize ise şu: Vanishing Act yani yok oluş numarası. Bunu yaptığımızda bir stres slotu harcayarak direkt cloaked olabiliyoruz. Yani bu pelerini diyelim olabiliyoruz. Cloaked olduğumuz zaman arkadaşlar şöyle: eğer ki restraint durumdaysak, bir şeyler bizi sardı sarmaladı tutuyorduysa, işte arkamızdan mı tuttu, e, ağaç dalları mı bizi yakaladı, her neyse. Bu olduğunda tık otomatik olarak bundan kurtuluyorsunuz. Aynı zamanda siz Bu durumu, yani cloak durumunu Fear ile zar atana kadar devam ettirebiliyorsunuz. Yani sekizinci seviyeden sonra birilerinin sizi bulması inanılmaz zor arkadaşlar. Yani belki ejderhalar falan görebilir sizi ama yine de hasarınızı vuracağınızdan eminim. Çünkü ön saflarda bir tank arkadaşınız düşmanınızın yanında olacak. Peki gelelim Syndicate'e. Bunu çevirdiğimizde Türkçe'ye sendika diye çeviriyor ama ben bunu kartel ve mafya olarak çeviriyi ekledim. Aşağıdan indirebileceğinizi unutmayın. Eğer ki destek olmak istiyorsanız da Patreon'dan destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Yakında bütün S R D'yi de elinizde olacak. Umarım yetiştirebilirim kısa vakit içerisinde. Şimdi bize gene büyü ustalığı olarak spell castlerken finesse kullanabiliyoruz. Bizim Well Connected diye bir özelliğimiz var. Bu bizim foundation feature'ımız, iyi bağlantılar özelliğimiz. Şimdi bu birazcık Daggerheart'ta bildiğiniz gibi D M ile oyuncuların birbirlerine böyle bir dans gibi sürekli beraber oynadıkları bir oyun. D M böyle diğer oyunlar gibi Dagger Master yani. Diğer oyunlar gibi birbirinden uzak değil. Bu Well Connected özelliğiniz sayesinde bir kasabaya ya da bölgeye vardığınızda burayı daha önceden evi olarak tanıyan, burada yaşayan, burada olabilen birisini ben tanıyorum özelliğiniz var arkadaşlar. Bu oyunun gidişatını, hikayenin yönünü çok değiştirebilecek bir şey. Eğer ki bunu kullanırsanız listelerden bir tanesini seçebiliyorsunuz. Hangisi mesela? Hadi bakalım neymiş? Bana bir iyilik borçlular ama onları bulmak zor olacak. Karşılığında benden bir şey isteyecekler. Her zaman büyük bir belanın içerisindeler. Bir zamanlar birlikteydik ama uzun hikaye. İyi şartlar altında ayrılmadık. Yani oyun size Dungeon Master'ınızın hikayeyi derinleştirmesi için bir fırsat sunuyor. Uzmanlık özelliği yani Specialization Feature ise çok enteresan gerçekten, çok eğlenceli. Bir anda birden birileri size yardım etmeye geliyor. Hiç alakasız. Benim her yerde adamım var falan vardır yani. Onun gibi bir anda birileri size yardım etmeye geliyor arkadaşlar. Contacts Everywhere. Oturum başında bir kez bunu kullanabiliyorsunuz. Birdenbire bir kişi mesela şöyle bir şey yapabiliyor. Bir avuç altın, benzersiz bir araç veya durumun gerektirdiği sıradan bir nesneyi gelip size verip gidebiliyor. <laughs> Ya bu neydi, sen nereden geldin, sen kimsin? Bunu sorgulamayın. İşimize devam edelim falan. Oha abi ne derin derinsin ha sen falan tarzı bir durum yani. Ya da bir sonraki aksiyon zarında yardımları umut veya fear korku zarımızın sonucuna artı üç bonus ekleyebiliyor arkadaşlar. Mesela diyelim ki bir saldırı zarı yapacağız. Attık, umut zarımız on iki geldi. Korku zarımız bir geldi. Artı iki artı üç bonusumuz var işte. Ne oldu? on üç, on dört, on beş, on altı falan oldu ama vuramadık. Hemen tık bir özelliğimizi kullanıyoruz. Diyoruz ki ben korku zarımı arttırıyorum. Zaten hope zarım da on iki geldi. O yüzden tık arttırdım. İşte artı üç bonus aldım. Şimdi vurabiliyor muyum diye. Evet, vurabiliyorsun oluyor arkadaşlar. Bir de en etkileyicilerden bir tanesi. Bir sonraki hasar verdiğinizde gölgelerden ortaya çıkarak bir anda tık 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 iki D sekiz <laughs> <laughs> Ekstra hasar verebiliyorlar bizim saldırı zarlarımıza. <laughs> Yani çok enteresan, böyle düşünsene ejderhayla savaşıyorsun, dungeon'a girmişsin falan böyle. Her yerdeki irtibatlar özelliğimi kullanacağım. Bir anda taşların <laughs> arkasından birileri çıkacak ve tık tık crossbow'ları sıkacaklar, ejderhaya saldıracaklar falan. Yani biz buraya gelirken bir sürü şey yaptık. Bu adamlar buraya nasıl geldi? Çok da sorgulamayın arkadaşlar falan böyle. Hani gizemli bir hava yaratmayı başarmışlar. Çok eğlenceli bir alt sınıf gerçekten. Mastery Feature'a geldiğimizde, yani sekizinci seviyeye geldiğimizde eğer ki subclass'ımızı arttırmayı seçersek güvenilir destek, reliable backup veriyor. Gerçekten güvenilir hale geliyor çünkü normalde bir kez kullanabiliyorduk ya bunu. Her yerdeki irtibat özelliğimizi üç kez kullanabiliyor olacağız arkadaşlar ve bu fayda listesine şunları da ekliyoruz. Bir veya daha fazla can puanı, yani hit point işaretlediğimizde bizi korumak için ortaya çıkarlar ve işaretleyeceğimiz can puanı sayısını bir azaltırlar. <laughs> Ya gerçekten kim nereden geliyor ben çok merak ediyorum. Haritanın böyle bir yerlerinden birileri fırlıyor, senin önüne atlıyor, sonra koşarak kayboluyor gidiyor. <laughs> Oğlum full yardım etsene adam. <laughs> Bir konuşma sırasında karizma presence zarı attığında sana destek olurlar. Hope umut zarın olarak bir D yirmi atabilirsin. Ya şimdi bu kalan birisi ise aslında bu kişi için sürekli yanınızda bir N P C gezdiriyor da olabilirsiniz yani. Mesela kim? Diyelim ki hani sen her yerde böyle işte mafyavari birisini oynuyorsan, e, böyle yeni katılan bir böyle bir pleb bir level ma- <laughs> ma- mafya senin yanında geziyordur falan, tamam mı? O hep senin yanında olduğu için e, böyle atlıyor önüne atlıyor, sana can veriyor. Evet harika doğru söylüyor falan diyor, böyle sana şey veriyor, güç veriyor. Hope zarın D yirmi oluyor vesaire. Uzaktan hasar vuruyor seninle birlikte falan gibi şeyler kullanabilirsiniz. Ya da böyle hayalet, undead gibi bir şey oynuyorsanız böyle hayaletler çıkıp böyle sizin önünüzü koruyabilir. Uzaktan siz saldırdığınızda hayaletler gelip işte elinizi düzeltip ekstra iki D hasar vurabilirler veya uzaktan bir enerji plazma falan atabilirler falan. Bu tarz şeyler yapabilirsiniz. Şu an aklıma bunlar geliyor. Ben Syndicate'i çok beğendim ama merak ediyorum yani bu Contacts Everywhere, her yerde tanıdığım var falan. Başka ne gibi temalar yapılabilir? Gerçekten merak ediyorum arkadaşlar. Lütfen yorumlarınızda yazın. Ve sonuna kadar izlediyseniz eğer çok teşekkür ediyorum size. Umarım oyunlarınız çok keyifli geçer. Daggerheart alt sınıflarını anlatmaya devam edeceğiz. Destek olmak istiyorsanız Patreon linki aşağıda. Türkçe olarak tamamen ücretsiz bir şekilde indirebileceğinizi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.